Alparslan mıdır nedir? Öldürün bitsin. Dayanamıyorum ben.
Bundan dolayı mı bunları yapıyorsun?
Arkadaş zulm olursa bunlar olur yani. Yaratılışa aykırı bunlar. Guantanamo yaratılış mıdır yani? Bu İlker Başbuğ denen niye orduyu Irak'a götürmedi kardeşim?
Sakin, sakin.
Dayanamıyorum ben bu konulara.
Yok, yok, sakin ol, sakin ol. Öyle dayanmama, dayanmama diye bir şey yok.
Dayanamıyorum.
Sakin, sakin olacaksın. Öyle biraz zor öyle koyarsın.
Ya bırak.
Bırak, bırak, bırak. Bağırma, bağırma, bağırma öyle. Bağırma, bağırma, bağırma. Şu haline bak. Şu haline bak. Otur şuraya. Müslümansın. Müslüman adam böyle yapar mı? Müslüman adam böyle mi yapar?
Ben seni öldürürüm burada şimdi.
Ha? Müslüman adam böyle mi yapar ama? Öyle konuş.
Tayyip gel Tayyip.
Herhangi bir şey söyleyebilecek misin?
Ya Tayyip Erdoğan, MİT, Genelkurmay Başkanı hepsi gelsin, bu devlet denilen organizma bir gelsin buraya. Bu insanları niye bırakmıyor bunlar? Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu gelsin, bu insanların halini görsün arkadaş, nedir bu ya? Ya burası Türkiye, insansınız evlat, kardeş, bacı, abi, komşu sahibisiniz. Bu insanların halini görmüyor musunuz? Bitmiş bu insanlar. Ben burada ne anlatayım size? İdam hakkı istiyorum arkadaş, kafama atın ya.
Bildiklerini anlat.
Ya Rusya'dan gelmediniz abicim siz.
Bildiklerini anlatacaksın.
Nükleer bomba atacak, Türkiye'yi bitirecek arkadaş. Putin de gitsin ayda 150 tane nükleer bomba atsın dünyaya, dünyayı bitirsin. Bu şekilde insanları siz şey yapamazsınız ya.
Suçlandığın konularla ilgili konuşmak istiyor musun?
Ya bir suçlama diye bir şey yok arkadaş. Bırakın hepsini. Muzaffer'i,
Suçlandığın konularla ilgili konuşmayacak mısın daha?
abileri, kardeşleri bırakın evlerine gitsinler ya. Ya da gelin vurun, yemin ediyorum herkesin kafasına bir tane atın, gidip yatalım abi, böyle bu zulüm çekilmez ya.
Efe Avukat Zeynep Küçük. Cumhuriyet Gazetesi'ne iki tane bomba atılıyor. Onun arkasından o iki bomba, ilkinin pimi çekilmediği için ikincisinin pimi çekilmiş olmasına rağmen patlamıyor. Siz Cumhuriyet Gazetesi'ne bomba attığınızda ise patlıyor. Siz bunu maneviyatınızın yüksek olmasına bağlıyorsunuz. Ben merak ediyorum. Eğer Cumhuriyet Gazetesi'ne attığınız, sizin tarafınızdan atılan bomba patlamasaydı Danıştay'a saldırı için gider miydiniz? Yoksa bu bombayı atıp sizin tarafınızdan atılan bombanın patlaması sizin doğru yolda olduğunuza ilişkin size bir şevk mi verdi?
Bence bombaya sokmak lazım. Bomba isyanları hayır.
Danıştay saldırısından bir gece öncesine kadar siz hala karar verememişsiniz ve bu işi tam olarak planlamamışsınız. İstanbul'dan çıktığınızda da planlı bir şekilde çıktınız mı? Yoksa her an vazgeçebilir miydiniz?
Takdiri her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Kesin %100 insanın elinde değildir. Bak bunu unutmayın. Anlatabildim mi? Buradan eve gideceğim diyorsunuz. Planlayın şimdi bunu. <laughs> Yani gidemeyebilirsiniz, anlatabildim mi? Uçabilirsiniz.
Uçurulabilirsiniz. Başınıza başka bir şey gelebilir. Takdir nihayette yukarıyla alakalı yani. Benimle alakası yok.
Ayrıca başörtüsü atılacağına siz mi karar verdiniz?
Ya başörtüsüne sarmak gerekir ki başörtüsüyle ilgili olduğu anlaşılsın. İnsanın babadan evlada karakter geçer. Anlatabiliyor muyum? Bu karakteri belirler. İnsanların iyiliği kötülüğü bu şeyle hasletlere göre belirlenir. Bu yani cezaevine ben girmek istemezdim ama takdir böyle.
Niye Cumhuriyet Gazetesi'ne bomba attınız? Yani madem Danıştay'a eylem yapacaktınız.
Edep, edep, edepli olmak. Ya bak bütün mahlukatın sahibi Allah. Tamam mı? Rabbül Alemin yani Rabbül Alemin edepli olmak. Ben yaşayamıyorum ya. Edepli olmayan utanırım çıkar gider. Ben cezaevine girmeden önce yemin ediyorum size büyüklerime saygısızlık Allah'tan korkarım yani. Bir büyüğe saygısız davranmak. Anlatabiliyor muyum? Veya bir bayana saygısız davranmak. Böyle bir şey hiç hatırımda yok yani. Anlatabiliyor muyum? Devlet denen mahluk, aygıt yedi bitirdi bizi. Koyuyorsun bir deliye, beyin ya idam hakkı şart yani, anlatabiliyor muyum? Allah insanı yarattıysa ölüm var. Atın insanların kafasına ben varım. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde insanların yaşamını uzatmanın bir anlamı yok. Bir an önce bitmesi lazım bence. Meclis çıkaracak, ya çıkaracak ya da işte idam yasası çıkaracak. Ben altına imza atarım. Beni idam edin arkadaş yani. Tamam da tamam yani her şey tamam.
Yani bu silahları başkaları için mi aldın?
Kendim için, başkaları için, cihad için almışım yani. Müslüman Türk milletine feda olsun diyeceğim. Dağıtacağım başka bir şey. Gidip Karadeniz'de de Antalya'da dağıtmayacağım, nefretim var Türklere. Anlatabildim mi? Türk gelip Atatürk demesin bana. Osmanlı'nın mirasına sahip çıkamayan Türk geri zekalı Türk. Atatürk edeple kapatılır. Düzgün şekilde anlatılır, edeple kapatılır. Başka bir Enver Paşa gelsin, Bediüzzaman gelsin, kuşçu başını verin, millet yesin. Abdülhamid Allah yapın ya. Türk varsa Abdülhamit var ya. Atatürk kimdir arkadaş? Sen hani bunlara gerek yok. DNA tespitine gider çünkü mesela. Ya Türkiye'de yaşayan insanlar Müslüman, Allah var ve Allah yukarıda. Allah gökyüzünden aşağıya mahlukatı yağdırdı. Kainat oluştu. Batılılar Big Bang diyor.
Ben sorumu net bir cevap istiyorum.
Ben böyle cevap veriyorum ha. Böyle Müslümanım çünkü yani burada hukuk falan değilim yani, anlatamam böyle. Anlatabildim mi? Anlatamam yani, böyle anlatacağım size.
Üyelerine de yönelik de harekette bulundunuz, suikast teşebbüsünde bulundunuz.
Teşebbüs değil, ben direkt Mustafa Birden'e gittim. Kalabalık. Gördüm. Vurdum. Sonra da mermileri yağdırdım yani. Düşünürsünüz. Anlatabildim mi? Düşünürsünüz, düşünürsünüz. Ben o boyut aşmışım artık yani, anlatabildim mi? Diyorum o bere akıllı adam işi. Ama ben o boyutta değilim artık. Allah, Allah diyorum, atıyorum, umurumda değil yani, inat ederim, anlatabildim mi? Çırılçıplak giderim oraya. O boyutta değilim yani. Başka bir boyuttayım, başka bir boyutta yaşıyorum zaten yani.
Üzerinde Üzerinde
Kimsin lan sen? Ne konuşacaksın çakal?
Sus, sus, lütfen sus.
Sakın git. Ya Irak'a git lan çakal.
Bak.
Gelmiş gizli gizli benim
Tamam. Tamam otur. Otur. Tamam.
Dayanamıyorum.
Tamam. Otur. Otur.
Beyinsel problemlerim var yani. Kafam çok kötü durumda. Deli demiyorum da akılsal problemlerim uç safhada yani. Böyle konuşmazsam yaşayamam yani.
Sorumu cevap verir misiniz? Yani Ergenekon isimli çıktığı nereden elde ettiğini.
Cevap veremiyorum ama nefes alamam yani. Yemin ederim nefes alamıyorum. Beyinsel problemlerim var. Sağlıklı değilim yani. Kesinlikle geri zekalıyım diyebilirim yani bu noktada. Yani çay içip sohbet edeceksek edelim. Varım var da.
Yok, sohbet yeri değil burası.
Başka mahkemeyle ilgili konuşacak bir şeyim yok.
Hiçbir şeyin yok.
Huzur sadece.
Öyle mi? Peki.
Tamam.